Merhaba sevgili takipçilerim. Yine dop dolu, çok farklı, sıra dışı konularla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, yine bu sihirli aynama bir bakayım şöyle. Evet, hayatım artık sıcaklarda ne yapalım? Ee, böyle değişik e, saçlarla, e, stille, stillerle sizlerleyiz. Konumuz güzellik arkadaşlar. Güzellik için ne kadar ileri gidebilir insanlar? Neler yapılıyor? E, dehşet verici konular, haberler yine gündem dop dolu. Bakalım e, bu konuya dair nasıl bir sohbet gelişecek? Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki güzellik adına, güzelleşmek adına e, kadınlar kendilerine bir şeyler yaptırsınlar. E, botokslar, dolgular, e, bazen e, bunlar ters de tepebiliyor. <laughs> Şekil A'da görüldüğü gibi. E, birçok yöntemler var ama kurban olun siz bana. Siz bana kurban olun. Ben hadi gene yüzüme e, silikon yaptırdım. Bu Sandra Bullock'un yaptırdığına, Bullock'un ama. Bu Sandra Bullock'un yaptırdığı e, düşünebiliyor musunuz? Kore'deki çocuklar güya sünnet edilmiş de e, onlardan alınan dokuları, yani bebek derisini cildine bir şekilde enjekte ettiriyormuş. O şekilde gençleştiğini söyleyerek e, bir talk show'da kahkahalar atarak çok normal bir şeymiş gibi bunları anlatabiliyor. Ay Sandra Bullock'u da çok severdim, çok da beğenirdim ama gerçekten iğrenç, dehşet verici bir e, haber diyebilirim. Bir insan güzellik öyle, lanet olsun öyle güzelliğe. Bir insan güzelleşmek için bir başkasının e, canının yanmasına, bir başka canlının yok olmasına e, nasıl müsaade eder, nasıl izin verir anlamak mümkün değil. Gerçi hepimiz aslında bir, bir şekilde e, doğada katledilen hayvanların, doğada biliyorsunuz birçok hayvanın e, yağlarından, sıvılarından güzellik kremleri de yapılıyor. Biz belki de farkında olmadan aldığımız hiçbir ürünün e, içeriğine bakmadan kullanıyoruz. Çoğu e, profesyonel e, büyük markaların e, nemlendiricilerinde, cilt bakım ürünlerinde e, maalesef e, hayvansal e, birçok hayvanın e, sıvıları, kanı, cenini kullanılıyor. O da bir dehşet verici durum. E, aslında bıraksak doğal haliyle kalsak, bu görsellik niye bu kadar e, çok ön planda ve önemli oldu anlamak mümkün değil. Bize bunu bir şekilde kodladılar. Keşke e, şöyle bir dünya hayal ediyorum. Keşke insanlar olduğu gibi kalabilse. Keşke insanlar ne bileyim dini, dili, e, ırkı e, ya da e, inancı yüzünden ayrışmasa. Yani insanlar insan olduğu için değer görse ve bütün insanlar e, ne bileyim Alman, Türk'ü, e, Amerikalısı istediği gibi, isteyen Amerika'daki Türkiye'ye gelebilse, Türkiye'deki Amerika'ya gidebilse, bu e, sınıflandırmalar, bu ülkeler, şekillendirmeler hiçbiri olmasa, herkes dünyada özgür, e, dilediği gibi yaşasa e, ve e, asla renginden, dilinden, e, farklılığından dolayı eleştirilmese, belki de e, insanlar da bu kadar bize pompalanan güzellik algısı uğruna bu kadar eziyet çekmez, bu kadar estetiğe, köstetiğe, e, suni şeylere gerek kalmaz. Çünkü olduğumuz gibi bizi beğenen insanların olduğu bir dünyada yaşardık. Bir anda ne güzel bir hayal kurdum. Ama olmuyor işte maalesef yaşadığımız gezegen, yaşadığımız dünya e, farklılıkların olduğu, trendlerin olduğu ve o trendlere uymayanların da dışlandığı bir dünya. Şimdi tekrar konumuza gelecek olursak arkadaşlar, daha önceden biliyorsunuz mülteciler kaçırılıyor. Bir dünyada dört yüz binden fazla çocuk kayıp. Ne demek ya? Bunlar demek ki akıbetleri belli oluyor. Ee, çocukların eziyet görmesi kadar kötü bir şey yok. Biliyorsunuz çok yakında yine bir küçücük yavrumuza e, kaçırdılar. Ormanda ölü bulundu. Muhtemelen öldürüldü ya da tecavüz edildi. Otopsi raporları işte çıkacak yakında. Çok üzücü olaylar yaşanıyor. Yani nasıl insanlar çocuklara el kaldırır ya da çocuklara eziyet eder, öldürür, dehşet uygulamalar yapar, inanılır gibi değil. Hele bu güzellik uğruna e, yapılan işlemde çocukları e, diri diri fıçıların, böyle iğneli fıçıların içine koyup acı çekerek, çünkü acı çektiğinde endorfin hormonu salgılıyormuş. Kanındaki e, heyecan verici hormonların aktive olması lazım gerekiyormuş ki daha etkili olsun ilaç. Bak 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 bak. Şeytani şeyler. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Hepimizin insan görünümünde çoğumuzun içine iblis kaçmış ya da e, bence uzaylılar geldi de birçoğumuzun e, içine girdi, biz bile farkında değiliz diye düşünüyorum bazen. Çünkü niye diyeceksiniz, bunu bir insan düşünemez ya. Bir insan bir çocuğa bir iğneli bir fıçının içine atıp acılar içerisinde ölüp onun kanından aldığı ilaç yapıp öbür tarafta e, sürünüp güzel olmayı bence e, vicdanı olan e, ya da insan kodu D N A'sı taşıyan birilerinin yapabileceğine asla inanmıyorum.
Böyle bir güzellik olmaz olsun, lanet olsun, kınıyorum. Dehşet verici bir olay. Ee, insanlar da artık lütfen e, olabildiği haliyle kalsın ya, ne yapalım? Her zaman güzel olamayabiliriz. Her zaman e, e, nasıl diyeyim yirmili otuzlu yaşlarımızdaki gibi görünemeyebiliriz. Görünmeyelim de zaten. Her yaşında ayrı bir güzelliği var. Çizgimiz, çubuğumuz olsun. O yüzden de lütfen ilaç e, niyetine kullanılan, ilaç gibi kullanılan, içeriğini bilmediğiniz ürünleri cildinize enjekte ettirmeyin arkadaşlar. E, kılı kırk yarın böyle e, hayvanların işkence edilerek alınan sıvılar ya da e, insandan alınan sıvılarla yapılan ilaçları protesto ediyorum. Sizler de protesto edin. Kullanmayın ya, kullanmayın. Boş verin, yaşlanalım, ne yapalım, buruşalım yani. Kırış kırış olalım gerekirse. Yani böyle bir güzellik kahrolsun. Bir de bunu gülerek pişmiş kelle gibi sırıtarak anlattı kadın. Yok işte Kore'deki çocukların e, sünnet derisinden e, elde edilen e, sıvılarla yapıldı falan fişman diye. Yani ötesini berisini araştırınca dehşet olaylar çıkıyor. E, o yüzden ben e, bana bazen diyorlar çok estetikli göründüğüm için ay sanki her zaman estetik yaptırıyor gibi. İnanın ben e, botoks yaptır bir sene oluyor belki. Senede bir yaptırırsam yaptırıyorum. Yüzümde eskiden e, dolgu ve burnum yapılı. Ben öyle çok fazla estetiği olan birisi de değilim. Kabul ediyorum. Olanları da açıkça söyleyebiliyorum. Burnum yapılı. Yüzümde dolgular var. E, dudağımda var. Ama onun dışında bende öyle e, çok büyük e, değişimler yok yani arkadaşlar. E, botoksumu kabul ediyorum. Ama botoks şey değil yani, artık herkes yaptırıyor. Çok büyük bir estetik değil. Ama niyeyse e, burundan sonra mı diyeyim, bu dolgudan sonra mı bir hafif bir yüzümde sulilik oluştuğunu kabul ediyorum. Ama asla böyle e, çileli, acılı yüz gerdirmeler, ne bileyim e, sıvı enjekte ettirmeler, naklettirmeler, yok bilmem e, cenin bilmem neleri, böyle şeyler ay Allah korusun. Yani kırışsam da yaptırmam arkadaşlar. Öpün beni, başınıza koyun. Bir de bana estetikli derler. Bebek gibiyim ayol. Her halimle güzelim, şükürler olsun. Benim vallahi şimdiki aklım olsaymış ee, arkadaşlar ne burnumu yaptırırdım, ne yüzümü ellerdim, hiçbir şey yapmazdım. Olduğum gibi kalırdım arkadaşlar. Şu anda botoks da yaptırmıyorum. Hiçbir şey yaptırmıyorum. Yaptırmayı da düşünmüyorum bundan sonra. Kendi e, akışına bıraktım hayatımı arkadaşlar. Ama e, şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yeni nesil çok şanslı. Çünkü niye diyeceksiniz? Dünya e, değişik bir e, boyuta geçiyor artık. Yani artık insanların sezgileri, algıları açılıyor. Herkes yukarıyla telepatik olarak iletişim halinde olduğunu düşünüyorum. Kılı kırk yarıyor yeni nesil. Ee, ne olacaksa, ne gerçekleşecekse insan için hayırlı ve iyi olacağını düşünüyorum. İnsanın gelişimi ve e, dönüşümü için arkadaşlar. Böyle dehşet verici konulara dalıp da e, moralinizi bozmak istemiyorum. Ama bir farkındalık yaratmak için küçük böyle ev sohbetlerinde konulara değiniyorum. Asla kullandığınız ürünlerde hayvansal e, ne bileyim ürünlerin olmamasına, hayvanları da koruyalım. Sadece insanları değil tabii ki. E, ya da insanların e, dehşet verici yollarla e, alınan kanları manları böyle enjektere ettirtmeyelim. Yani böyle bir şeyler varsa e, asla hiçbirimiz yapmayalım güzellik uğruna diye söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş e, çoğalıyoruz. Yeni yeni abonelerim oluyor. Çok mutlu oluyorum. Çok küçük ilerliyoruz. Ufak ufak ilerliyoruz ama olsun. Ben öyle de mutluyum arkadaşlar. E, like'larsanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız Sevoş'unuzu çok mutlu edersiniz. Sizlerin de fikirleri önemli. Siz ne düşünüyorsunuz bu Sandra Bullock'un yaptırdığı nanelere ne, nasıl gözle bakıyorsunuz? Güzellik uğruna siz neleri, neleri yapardınız, yapmazdınız? Bunları yorumlar kısmında e, paylaşırsanız e, fikir alışverişinde bulunmuş oluruz. Sizleri çok seviyorum. Saygıyla ve sevgiyle öpüyorum. Kucaklıyorum. Hoşça kalın.